Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz.
Nasılsın hayatım?
İyiyim.
Ağrı var gibi gibi.
Evet. Biraz. Peynir mi?
Hı? Peynirli yaptım sen seviyorsun diye.
Ben
Sana krep yaptım. Aymış Hanım krebini yedi bayağı. Doğru mudur? Niye?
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 Ye.
Ya, Ay niye dedi sandım.
Hı?
Annem ya niye dedi sandım.
Ne dedi?
Ye dedim.
Hmm.
Krep yedim kızım. Aa. Zaten bir tabak yemedin mi anne?
Evet. Kalpte çalışmalar vardı. Bittiler şimdi değil mi?
Dışarıdan da çok ses geliyor. <laughs> Kaşındı. O elle yemeye rahat değilsin değil mi?
Hı?
O elle yemeye rahat değilsin değil mi? Normalde benim eşim solak. Her şeyi solak elle hani yapıyor. Solak olduğu için. Ben de sağlak mı oluyorum? Ne diyorlar? Sağlak.
Yani insanlar espritüel yaklaşan da var.
Heh.
Herkes farklı bir anlayış.
Ben sağlak mıyım solak mıyım bilmiyorum.
Sen sağ.
Sağ mı?
Hı hı. Deniz de sağ.
Evde bir ben sol. <clears throat>
Abdullah Can sol. Deniz'in sağ ayağı oluyor herhalde.
Sol.
Sol ayak Deniz'de. Ama sağ elle her şeyini kullanıyor. Yer sağ elle. Ama Abdullah Can da sol. Sürekli sol. Evde en değişik kan gruplu olan da benimdir. <laughs>
Ha anne.
Evde dördü 0 RH pozitif.
Ben şey
Doğru mu?
Hı hı. Ben bir tane kart aldım.
Hepiniz, hepsi. Hı.
Resim kursu.
Hı, istiyor musun? Tamam. Git anneciğim resim kursuna.
Sonra bir tane kalmıştı. Ben de vermedim.
Ya şimdi aynen çok önemli bir şey söylüyor. Önemli kesin.
Ama şimdi olmaz ki böyle. Aa, kan grubumuzdan bahsediyor. <laughs>
Kendi ayrıcalığından bahsediyorum ama çok zor bir durumda olduğunu farkındayım.
Yok, çok zor bulunan kan.
İşte zor durumda.
Ama sen bulursun o kanı. <laughs>
Ne bileyim?
Ben ARH negatifim. Bunların hepsi 0 RH pozitif. En bol bulunan kan da sanırım 0 RH pozitif oluyor. Rahat bulunan. Aslında bütün kanlar artık zor bulunuyor.
RH mıydı bir şeydi.
ARH negatif zor bulunan bir kan gibi. Hiçbiriniz bana kan veremeyeceksiniz.
Bilmiyorum değil.
Biz videoyu devam ederken video kendiliğinden kapanmış. Neden olduğunu anlamadım. Tekrardan başlattım. Bizim masaya bakar mısınız? Masa boşaldı.
Yedin hepsini.
<laughs>
Domates, şey, kaşarlı.
Domatesi ben hiç yemedim.
Ben yemedim. <laughs> İkinci domatesi bile doğradım videoda ben. Vallahi hiç.
Vallahi hiçbir şey yemedim deme yalan ya.
Yedim canım. Kahvaltı ettim.
Yedim tabii.
Heh.
Ben hiç, hiç, hiç.
Vallahi eşimin bu arada
Ben odaya gidiyorum.
Hı?
Ben odaya gidiyorum.
beli tutuldu. Bileği ağrıyor. Az önce sordum ben ona neden keyfin yok diye. Bileğim ağrıyor diyor. Belim tutuldu diyor. İşte.
Bunu hiç kullanmıyorum ya. Bunu kullana kullana şimdi 2 gündür bu bilek ağrımaya başladı sanırım. Parmaklarım bile ağrıyor şu an şunlar.
Değil mi?
Yemin ederim sana.
Eşim benim solak. Normalde sağ elle hiçbir şey yapamaz.
Ya o kadar da değil.
Yani yok, hepsini beraber yapamaz ama sol elle her şeyini yapıyorsun.
Evet, çoğunluk oluyor.
Doğru değil mi? Ha, solak olduğu için.
Sadece hiçbir şey bulmadığım için felç değil bir şey değil yani. Sadece kullanmıyorum.
Hayır canım, kullanıyorsun. Onu demiyorum.
Tamam.
Ha. Alışkın olmadığın için bence.
Tamam yani.
Ha.
Peki.
Yani.
Sen kör topal.
Ya ne alakası var be? Bir ay dikkat edeceksin. Yapacak bir şey yok. Ne yapacağım? Ağır bir şey kaldırmayacağım. Artık senden bu performansı bekliyorum.
İnşallah. İnşallah kaldırmayız.
Mecbur yapmayacaksın. Ne yapacaksın? İdare edeceksin bir ay. Artık bir ay seni dinlenmeye alıyoruz. <laughs>
Görürsünüz.
İlaç vereceğim ben sana. Vereyim şimdi.
Çay da ilaç mı şimdi?
Yok, su da vereceğim de. Çayını iç, ondan sonra ilacını veririm.
Daha iyi.
Hı hı. Çayını bitir.
Mahallemiz şimdi Almiş birazdan kız arkadaşlarıyla buluşacak. Aşağıda işte kapının önünde bütün komşularımız var. Karşıda var kız arkadaşı, alt katta var kız arkadaşı. Komşuların çocuklarıyla işte fırsat buldukça bir saat işte 1,5 saat oyun oynuyorlar. Ben de balkonda oturuyorum ya da gözlemliyorum vesaire. Alışmaya başladı ama akşamları sıkıntı mahalle. 9'dan sonra bir öteki tarafta kavga çıkıyor, bir bu tarafta kavga çıkıyor, bir şeyler oluyor. Çifte kahveler var şurada. Dün değil evvelsi gün oraya polis işte neydi? Bekçiler bayağı geldi.
Bekçi.
Adam artık hani durdurmaya çalıştılar vesaire. Ondan sonra işte dün de bu tarafta bir bağırışma saat 9'dan sonra yine bütün millet camlara çıktı. Öyle biraz hareketli bir mahalle ama gündüzleri bir sıkıntı yok. Herkes zaten tanıyorum, komşularım. Eski komşularım da var.
Hı. Bizim burada hayat gece başlıyor.
Evet, ondan sonra 9'dan sonra coşan coşuyor. Kavga oluyor, bir şeyler oluyor. Dün değil evvelsi gün eşimle biz bakkala iniyoruz çocuklarla birlikte. Baktık ki adam avazı çıktığı kadar bağırıyor işte. Bekçiler işte sakinleştirmeye çalışıyor vesaire. Öyle bir hareketli mahalle. Arkadaki sesler kesildi. Almina televizyonun sesini kıs anne. Sesi koymuş. Ay bismillahirrahmanirrahim. Tabağı uçurdu.
Kırsaydı.
Olabilir kaza. Yani sonuçta. <laughs> Evet. Ne demek istiyorsun? <laughs> Hiç espri de yapmıyor bugün ya. Hiç.
Ya olmadı ha.
Küstüm ben sana. Sen bizi hep güldüren insansın sonuçta. Bugün hiç keyif yok vallahi.
Sakarlığın ismi kaza olur zaten.
Ya olabilir. Sakarlık yapmış olabilirim ama hızlı hareket ettiğim için.
Niye yazar gibi? Bir şey mi yetişeceğim gene?
Yok.
He.
Yemek yapacağım işte. Ev temizleyeceğim vesaire de yok yani. O yüzden de değil yani. İşte çarptım işte.
Şimdi çok büyük bir iş yapacağım ya.
Ne demek o?
Yani çok büyük bir iş mi yemek yapacağım? Bilmem ne yapacağım şunu.
Tabii ki de büyük bir iş kendi çapında.
Niye? Kendi çapında yapılır ya.
Heh. Ama sonuçta hani şeyim yok yani. Acelem yok. Karışanım yok. Ama ben işte biraz hızlı hareket ettiğim için var mı yoksa karışan?
Şey misin sen? Bir ara bir şey vardı ya fitil.
Ne?
Ne? Şeyde
Söyle.
bip bip vardı ya, onun gibisin yani. Eski çizgi film vardı.
Böyle çizgilerin üzerine giderdi o mu?
Bu kadarını hatırlasam çizgi film ismini söylerim zaten.
<laughs> Çay doldurayım mı bardakta?
Ay çünkü.
İçmeyeceğim. Allah'tan arka taraftaki sesler kesildi çünkü kış geldi. Ben sana dur söyleyeyim.
Kış gelmedi daha. Kış gelmedi. Kış uykusuna yatmadı daha onlar.
Daha yatmadılar ama sonuçta camlar falan hani biraz kapanmaya başladı.
Olsun. Daha var kış uykusu.
Sesler tam böyle yağmurlar, karlar başlayınca mı kesiliyor?
Şimdi yazın tadını çıkarıyor işte.
İşte millet.
Yaz bitsin ondan sonra yatarlar. Yaz başlarlar, kalkarlar.
Hı.
Ay. Günler var ya. Sonra sana elmam.
<laughs>
Tut orada oturuyor. Halinde diyorlar.
Almina, arkadaşlarını çağırıyor. O taraftan bak annem, arkadaşlarını bağırıyor seni deminden beri. <laughs> Melike mi küçük? Tamam, bakıyor camdan. O tarafta. <laughs> Kızlar, 4 tane kız. Bak bak bak.
Değil mi?
Aha gidiyor.
Anne, ben aşağı inebilir miyim?
Efendim? Tamam in.
Tamam.
Kapıdan ayrılmayın sakın. Kilimi alacak mısın Almiş? Dur vereyim o kilimden sana.
Çabuk ver, Sare ablam da gelmiş.
Sahra ablan da mı gelmiş?
Pazardan galiba.
Al bakalım kilimi de. Götür anneciğim.
Hadi görüşürüz.
Kapıdan ayrılma. Ben zaten bakarım. Sahra ablası da var. Hepsi var. Tamam.
Sahra pazara geçti inşallah.
Ha, Sahra da burada. Metehan sadece geldi sanıyorum buraya.
Şey gördüm, camdan gördüm şeye gidiyor.
Anladım.
Pazara gidiyordu babaannesi.
Tatar da seni merak etmiş. Ben uyuyordum. Ha, ilk dedi aramadı dedi. Uyuyorsa dedi. Onlar da demişler uyuyordur falan diye. Evet, aşağıda bir kız buluşması var.
Şimdi var ya şey gibi sesleri çıkarıyor.
Bir sarılma şeyleri olur ay Allah'ım, bu kızlar var ya.
Kızların genelinde var. Yani kadınların genelinde var.
Ne var kadınların genelinde?
Yani böyle sanki şey, 2 saat önce görüşüyorlar. Aradan bir saat geçiyor. Görüşmüyorlar ya, sanki 6 yıldır görüşmüyormuş gibi şey. Hoş beşler. Aa, ne oldu kız sizin orada şey
Doğru diyorum vallahi. Ne yapayım?
Yani bir saatte her yeri şeyini çıkarıyorlar. Böyle. İlk önce coğrafi keşif. Ondan sonra şey, kişisel verileri topluyorlar.
Biz öteki mahallede şimdi Dilek'le şimdi okuldan geliyoruz Murat.
GPS'lerin verileri.
En son bir gün hesap ettik. Lan 30 kişiyle selamlaşmışız. Artık eve
Okul 2'de de alıyor. Size eve gelene kadar saat 5 oluyor.
<laughs> yok uydurma be.
Bir yemek yapacağım muhabbetine. Akşam eve geliyor yemek.
Ha tabii tabii. Hiçbir zaman da öyle olmuyor. Uydurma. Ama var ya böyle herkesle selam. Aa dur şeyle de selamlaşmadık falan geçerken. Çiçekçi abla vardı ya, çiçekçi abla. Çiçekleri çok güzel olan bahçeli abla. Teyze.
Hmm.
Hı. Adını unuttum şu anda.
Fatma mı?
Hı hı. Ay, seyrediyorsa bize kızar.
Ayşe mi?
Ne güzel diyormuş. Şey demiş Nuray'a. Ne güzel demiş. Bana eğlence oluyordu demiş. Onların orada olması demiş. Ben demiş hani geliyor balkonda oturuyorlardı ediyorlardı işte eşi sohbet ederdi geçerken demiş. Şimdi oradan çıt yok. Perde dahi kıpırdamıyormuş orada. Açmıyor.
Onlar zaten öyle. Şimdi
Benim eski oturduğum yerdeki komşum da.
heyle başlamıyor değil mi?
Ha, hey dedim. Hafize abla şey, Dilek'in annesi burada. Adını unuttum ablanın. Vallahi darılacak bana. Yasemin annesi de. Bizim karşımıza çok güzel bahçeli bir tek böyle şeyli müstakil bir ev vardı.
İki katlı.
İki katlı. Ama teyze bizi çok severdi gerçekten de. Sohbet ederdik her zaman. Gelip geçerken selamlaşırdık.
Vallahi adını bilmiyorum.
Vallahi onları özlüyorum demiş kadın. 2-3 gün önce. Yani Nuray'ı. Gideriz ya ararız mahallemize. Komşularımızda bizim hiçbir sıkıntımız yoktu. Bizim ev sahibimizle bir sıkıntımız yoktu. Gerçekten kızı taşınmış oraya. Hayırlı uğurlu olsun dedi. <laughs> Bir şey diyecek bir şey bulamıyorum.
Ben diyecek çok şeyim var da.
İşte var da.
Böyle biz sohbetimize devam ediyoruz canlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. İyi dilekleriniz için teşekkür ederim.
Çok güzel.
Kendinize çok iyi bakın. Hemen araya giriyor. Yine de böyle. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet.
Vallahi Allah razı olsun hepinizden, desteklerinizden, seyrettiğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Dualarınız için, yani güzel dilekleriniz için çok çok teşekkür ederiz ailecek. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım benim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın inşallah. İnşallah biz de sağlıkla kalırız.
İnşallah. İnşallah videomu sizler kaydetmiştir.